Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Defne Kılıç. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2022 yılında yapılan alan yeterlik sınavında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım hemen. Biliyorsunuz ki bir kelime sorusu. Evet, sorumuz ne demiş? Fairly accurate meteorological are often made by looking at the shape of clouds and watching how they change. Oldukça doğru meteorolojik nokta noktalar. Genellikle bulutların şekline bakılarak ve nasıl değiştikleri izlenerek yapılır. Evet, bulutların şekline bakarak biz meteorolojik ne yaparız? Ne yapılır? Düşünelim. Bakalım şimdi seçeneklere. Causes, cause sebep, neden demek. Meteorolojik sebepler demeyecektir. A'yı eliyorum. Prediction, predict kökünden gelir. Tahmin etmek kökünden tahmin demektir. Meteorolojik tahminler yapılır. Neye bakarak yapılır? Bulutların şekline bakarak ve nasıl değiştikleri izlenerek yapılır. Doğru mudur? Doğrudur. Meteorolojik tahminler. Spekülasyon, speculation dediği Türkçe'de de spekülasyon olarak geçmiş kelimedir. Burada anlamlı olacak mı? Hayır, hemen eliyorum. Inclusions, include kökünden gelir. Inclusion ilave, ek demektir. Meteorolojik ilave, meteorolojik ek olmayacak tabii ki. O yüzden D'yi de eliyorum. Expansions, expand kökünden gelir. Expand ise ilerlemek, genişlemek demektir. Expansion ilerleme, genişleme demektir. Yine meteorolojik ilerleme, meteorolojik genişleme olmayacak. Çünkü genişleme, alan genişlemesi açısından expand kullanılır. O yüzden A'yı de eliyorum. Doğru cevabımız meteorolojik tahminler anlamına gelen B seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci sorumuza bakıyoruz. The food industry encompassing businesses that produce, package, prepare and serve foods and beverages bring us a food supply which is and readily available. Ne demiş soru kökümüz? Yiyecek ve içecek üreten, paketleyen, hazırlayan ve servis eden işletmeleri kapsayan gıda endüstrisi ne yapar? Bize nokta nokta ve kolayca bulunabilen bir gıda kaynağı sağlar. Evet, gıda kaynağı sağlıyorsa ve sağladığı gıda kaynağı kolayca bulunabilen oluyorsa ve paketleyen, hazırlayan, servis eden işletmeleri kapsıyorsa pozitif yönde bir kelime arayacağım. Bakalım seçeneklerimize. Decisive belirleyici demek. Belirleyici ve kolayca bulunabilen olmaz. Anlamlı olmadı. O yüzden A'yı eliyorum. Abundant bol miktarda demek. Bol miktarda ve kolayca bulunabilen diyebilir mi? Evet diyebilir çünkü gıda endüstrisinden bahsediyoruz. O yüzden B olası. Obsolete modası geçmiş demek.
Modası geçmiş yiyecekleri ya da gıda kaynağı neden sunsun? C'de eliyorum. Futile, boşuna, yararsız anlamında kullanılır. Yararsız yiyecek kaynağı neden seçsin? D'de eliyorum. Implicit, gizli demek. Gizli bir kaynak da sunmaz. O yüzden E de mantıklı olmayacak. Tabii ki de bol kaynak sunar bize gıda endüstrisi. O yüzden B seçeneği doğru cevabımızdır. Devam ediyorum üçüncü soruyla. Soru 3. Although children's literature is intended for children, it is more accurate to view such texts as having dual audiences of children and adults. Evet, ne diyor? Çocuk edebiyatı nokta nokta çocuklara yönelik olmasına rağmen bu tür metinleri çocuklar ve yetişkinlerden oluşan ikili bir izleyici kitlesi olarak görmek daha doğrudur demiş. Bizi ilgilendiren cümlenin özellikle ilk kısmı çocuklara yönelik olduğundan bahsediyor. Çocuk edebiyatının. Ama çocuklara nasıl yönelik, gördüğünüz gibi bir adverb kullanmamız gerekiyor burada. Bakalım A seçeneğine. Tightly. Tightly sıkı sıkı, sıkıca demek. Sıkıca çocuklara yöneliktir. Olmaz tabii ki. B'ye bakalım. Primarily öncelikle çocuklara yöneliktir. Olabilir. Vividly parlak bir şekilde, canlı bir şekilde demek. Canlı bir şekilde çocuklara yöneliktir. Olmaz tabii ki. Allegedly iddiaya göre, sözde çocuklara yöneliktir. Sözde çocuklara yöneliktir olabilir ama biz bu durumun gerçekte olmadığı kanısına cümleden varmadığımız için mantıklı olmayacak. Divisively bölücü, ara bozucu bir şekilde demek. Bununla konumuzla alakası yok gördüğünüz gibi. O yüzden temelde öncelikle çocuklara yöneliktir. Çocuk edebiyatı anlamına gelecek olan primarily B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 4. As their pregnancy, most women become increasingly short of breath because of the effect of the hormone progesterone on the central breathing system. Evet, ne demiş soru kökümüz? Evet, ne demiş soru kökümüz? Hamilelikleri nokta nokta oldukça çoğu kadın progesteron hormonunun merkezi solunum sistemi üzerindeki etkisi nedeniyle giderek daha fazla nefes darlığı yaşar. Evet, ne oldukça, hamilelikleri ne oldukça daha fazla nefes darlığı yaşar bu sebeplerle. Bakalım seçeneklere. Expands, expand genişlemek demek. Hamilelikleri genişledikçe demeyecek. Progresses, progress ilerlemek, yol kat etmek demek. Hamilelikleri ilerledikçe diyebilir mi? Tabii ki diyebilir. Yani hamileliklerin ileri aşamasında anlamında. Persuade, ikna etmek demek. Hamilelikleri ikna ettikçe olmaz tabii ki. Differ, değişiklik göstermek demek. Hamilelikleri değişiklik gösterdikçe differs olur mu? Tabii ki de olmaz. Hamilelikleri devam ettiğinde, ilerlediğinde diyecek. Boosts, artırmak, desteklemek demek boost. O yüzden bu da olmayacak. Doğru cevap hamilelikleri ilerledikçe anlamındaki B seçeneği olacak arkadaşlar. Devam ediyorum soru 5 ile.
Soru 5. World War II was a catastrophic event that was by far the most deadly and destructive war in human history, as it raged on for almost 6 years in Europe and the death of millions of civilians. Evet, ne demiş? İkinci Dünya Savaşı Avrupa'da yaklaşık 6 yıl süren ve milyonlarca sivilin ölümü nokta nokta olan insanlık tarihinin açık ara en ölümcül ve en yıkıcı savaşı olan çok katastrofik bir olaydı demiş. Evet, şimdi milyonlarca insanın, milyonlarca sivilin ölümü nokta nokta olan anlamında bir fiil bulacağız. Bakalım hangisi daha anlamlı olacak. Result in, sonuçlanan, bir şeyle sonuçlanan demek. Peki milyonlarca sivilin ölümüyle sonuçlanan diyebilir miyiz bu savaşa? Evet, diyebiliriz. Hemen tik atıyorum. Diğer seçeneklere devam ediyorum. Stemmed from, milyonlarca sivilin ölümünden kaynaklandı. Hayır, ölümüne sebep oldu dememiz lazım. Ölümüyle sonuçlandı dememiz lazım. O yüzden kaynağı değiştirdiği için B'yi de eliyorum. Took over, take over üstlenmek, egemen olmak, yönetimini almak anlamları var biliyorsunuz ki. Burada da konuyla alakalı olmayacak gördüğünüz üzere. Turned into, turn into dönüşmek, dönüştürmek anlamı var. Milyonlarca insanın ölümüne dönüştü değil. Bir şeyin bir başka şeye dönüşmesi anlamına gelir turn into. Buradaki that'le bağlantısı yok. O yüzden D'yi de eliyorum. Amounted to bir şeyle eş anlamlı olmak ya da biliyorsunuz ki amount miktar demek. O anlamda da tutarında olmak anlamında kullanılır. Burada yine that'le alakası yok. O yüzden result in nokta noktayla sonuçlandı, ölümüyle sonuçlandı anlamına gelecek ve A seçeneği doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Devam ediyorum 6. soruyla. Evet, soru 6 gramer sorumuza geldik. The Louvre Museum in Paris, which in 1793 to display the royal art collection, throughout the years as subsequent rulers increased the size of the collection. Evet, ne diyor? Kraliyet Sanat Koleksiyonu'nu sergilemek için 1793'te kurulan Paris Louvre Müzesi. Sonraki hükümdarlar koleksiyonun boyutunu büyüttükçe yıllar boyunca, yıllar içinde büyüdü. Evet, 1793 yılında dediği kesin referans verdiği anda kesinlikle past, hatta türevleri bile demeyeceğim, simple past'a gitmemiz gerekiyor. Ama yine de önce present'ları eleyip Bekleyelim. 3 tane past seçeneğiyle. Sağ tarafa bakarsak yıllar içinde büyüdü diyecek. Bir süreçten bahsedecek. Perfect tense isteyeceğim ve hala büyüdüğünü anlıyorum ben. Hala büyümediğini düşündürecek herhangi bir ifade de yok. O yüzden grew seçeneğini elerim. Has grown olabilir. Had been growing, had been founded'la karşılıklı geldiği için öncelik sonralık olması gerekirse eski eylem için past perfect demesi lazım. Sıralı eylem olursa da eski eyleme past perfect demesi lazım. İkinci past perfect'i kabul edemeyiz. Dolayısıyla birinci tarafın kesin zaman ifadesine referansla simple past, ikinci tarafında hem yıllar boyunca dediği için hem de bu yıllar boyunca olan zamanın hala devam ettiğini anladığım için present perfect olacak ve doğru cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Soru 7. There's so much traffic in the air at any one time in many parts of the world that precautions to prevent probable collisions. Evet, ne diyor? Dünyanın birçok yerinde herhangi bir zamanda gökyüzünde o kadar çok trafik var ki olası çarpışmaları engellemek için önlemler almaktan bahsediyor. Sağ tarafın yorumu tamamen bizde. Sol tarafınsa tense'ine karar vereceğiz. Evet, şimdi cümlemizi yorumlayalım. Cümlenin soru kökünde herhangi bir zaman ifadesi var mı? Bizi özellikle geçmişe ya da geleceğe götürecek zaman ifadesi var mı? Ne diyor? Herhangi bir zamanda. Ne zaman bakarsanız bakın. Yani neyden bahsediyor? Kesinlikle geçmişten bahsetmediğini anlıyorum. Geniş zamandan bahsediyor. Bir süreçten bahsediyor mu? Hayır aslında ama yine de sağ tarafı kontrol edelim. Sağ tarafta must be taken, önlemler alınmalıdır ya da önlemler alınmış olabilirdi ama alınmadı anlamına gelen could have been taken. Yine alınmadığını anlar mıyız soru kökünden? Hayır, anlayamayız. O yüzden önlemler alınmalıdır anlamına gelecek D seçeneği doğru cevabımız arkadaşlar. Soru 8. Of all the planets, the Sun, Earth is the only one with an atmosphere that contains enough oxygen and the right temperatures life. Evet, surround ve support fiilini de düşünürsek şu anlama gelecek cümle: güneşi çevreleyen tüm gezegenler arasında dünya yaşamı desteklemek için, bakın şurada yaşamı desteklemek için yeterli oksijen ve doğru sıcaklık içeren bir atmosfere sahip olan tek gezegendir diyecek sorumuz. Şimdi inceleyelim birinci kısmı. Evet, gördüğünüz gibi burada bir fiil var. Fiilin de olduğu bir reduced clause var. Gördüğünüz gibi neden? Çünkü güneşi çevreleyen gezegenlerin arasında dediği bir which clause var aslında. Which Surrounds olması gereken ve pronoun'un omit edildiği bir clause yapımız var. Biz pronoun'u cümleden çıkarırsak geri kalan verb'ü nasıl yazıyorduk? Present tense'te ise eğer verb ing şeklinde yazıyorduk. Dolayısıyla birinci kısmın kesinlikle verb ing şeklinde yazılması lazım. Neden? Çünkü bu bir genel bilgidir ve geniş zamanla yazılır. Geniş zamansa verb ing ile çekimlenir. Dolayısıyla diğer seçenekleri eliyorum. Bir de zaman vurgusu var mı yok mu ona göre having surrounded ya da surrounding diyebilirim. Bir dursun. Tabii ki de isteğimiz B'den yana olacak. Çünkü bir zaman dilimi, bir süreç, öncelik, sonralık vurgusu yok. Diğer tarafa bakacak olursak support, desteklemek için biz burada neyden bahsettik? Oksijen ve sıcaklıktan bahsettik. Bunlar yaşamı destekleyen yapılar. Yaşamı desteklemek için orada bir amaç söz konusu olduğu için ise to kullanmamız gerekecek. Dolayısıyla sağ tarafta supporting'i de eliyorum. Doğru cevabımız B olacak arkadaşlar. Soru 9. The Tokyo Yokohama is the largest urban concentration area in the world and 70% of Japan's population live the Pacific coast stretching Tokyo and Kyushu. Evet, ne diyor soru kökümüz? Tokyo Yokohama dünyadaki en büyük kentsel yoğunlaşma bölgesidir. Ve Japonya nüfusunun %70'i Tokyo ile Kyushu arasında uzanan, uzanan dediği için ve bize iki yer verdiği için arasında diyeceğiz. Pasifik kıyılarında yaşamaktadır. Evet, sol boşluğa bakalım önce. Bir popülasyondan bahsediyoruz. Bir yerde yaşayan. Nerede yaşıyormuş? Pasifik kıyısında. Bir şeyin, bir denizin kıyısında eğer yaşamdan bahsediliyorsa kıyısı boyunca yaşamdan bahsedilebilir. On the coast ya da along the coast olur. Aslında daha çok along the coast'a eğilmemiz lazım. Çünkü bir geniş bir alandan bahsediyoruz yaşamın olduğu. O yüzden E'ye yöneleceğim. Sağ taraf için düşünürsek yine iki yerden bahsediyoruz ve stretching diyor. Yani uzanıyor diyor. Bu iki bölge arasında uzanıyor diyor. O zaman between diyecek ve doğru cevap direkt olarak E seçeneği olacak arkadaşlar. Devam ediyorum soru 10'la. Soru 9. The Tokyo Yokohama is the largest urban concentration area in the world and 70% of Japan's population live the Pacific coast stretching Tokyo and Kyushu. Evet, ne diyor soru kökümüz? Tokyo Yokohama dünyadaki en büyük kentsel yoğunlaşma bölgesidir. Ve Japonya nüfusunun %70'i Tokyo ile Kyushu arasında uzanan, uzanan dediği için ve bize iki yer verdiği için arasında diyeceğiz. Pasifik kıyılarında yaşamaktadır. Evet, sol boşluğa bakalım önce. Bir popülasyondan bahsediyoruz. Bir yerde yaşayan. Nerede yaşıyormuş? Pasifik kıyısında. Bir şeyin, bir denizin kıyısında eğer yaşamdan bahsediliyorsa kıyısı boyunca yaşamdan bahsedilebilir. On the coast ya da along the coast olur. Aslında daha çok along the coast'a eğilmemiz lazım. Çünkü bir geniş bir alandan bahsediyoruz. Yaşamın olduğu. O yüzden E'ye yöneleceğim. Sağ taraf için düşünürsek yine iki yerden bahsediyoruz ve stretching diyor. Yani uzanıyor diyor. Bu iki bölge arasında uzanıyor diyor. O zaman between diyecek ve doğru cevap direkt olarak E seçeneği olacak arkadaşlar. Devam ediyorum soru 10'la. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.